Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Şimdi bulunduğum noktayı biraz göstermek istiyorum size. Şöyle şu geride gördüğünüz yoldan geldim. Ve burası aslında yazlıkçıların oturduğu bir sitenin etrafı. Şurada ufak böyle bir dere deniyor herhalde. Dere olur. Dere mi oluyor? Irmak mı oluyor? Dere sanırım. Şimdi biraz farklı konulara gireceğimizi söylemiştim aslında sizinle. Başlıklar düşünüyorum, yani ne konuşabiliriz, neler üzerine düşünebiliriz diye. Meditasyonun başlığını çok işledik aslında ama genel olarak meditasyonun böyle yapay bir şeye dönüştüğünü düşünüyorum çoğunlukla. Yani bir farkındalık aracı değil de sanki bir kendini uyuşturup iyi hissetme yoluna dönüşmüş durumda meditasyon. Bence kulaklığı bir indirdik. Bence bu şekilde düşünmek yanlış. Yani meditasyon hayatın her anında olmalı. Mesela uyuşuk bir müzik dinlemek tek başına meditasyon değildir. Ya da kendini iyi hissetmek için bazı sözcükleri tekrarlamak da meditasyon değildir. Meditasyon hayatın bilinçliliği ve canlılığı içinde olmaktır. Belli bir müzik tarzı değildir meditasyon. Oturup nefesinizi izlemek ya da bazı mantraları tekrar etmek değildir. Yani adeta bisiklet binmek gibi bir doğası var aslında meditasyonun. Öğrendikçe daha iyi kavruyorsunuz ve uygulamanız zenginleşiyor. Hayatın ne kadar içinde olduğumuz aslında ne kadar meditasyonun içinde olduğumuz anlamına geliyor. Yani doğru meditasyon bana kalırsa ön yargısız olmaktır, sevgi dolu olmaktır, varlığın birliğini ve bütünlüğünü hissetmektir. Elimizden geldiği kadar tabii ki bunu yapmaya çalışıyoruz. Hepimizin işte bilinçaltı kalıpları var, varoluşla aramızda perdeler var. Bunları kaldırmaya attığımız her adım aslında meditasyon. O yüzden yapmacıklığı bir kenara bırakalım. Gerçekten sorgulayalım. Yani meditasyonun bizim için anlamı hayatımızda ne? Yani kendimi mi uyuşturmaya çalışıyorum? Kendimi mi kandırmaya çalışıyorum? Yoksa farkındalığımı arttırmak mı meditasyon? Mesela benim için bugünlerde meditasyon bisiklete binmek. Suzanna Tamaro'nun çok güzel bir şeyi vardı. İşte sevgili Matilda, insanlığın yürümesini dört gözle bekliyorum diye. Orada güzel bir anlatımı vardı. O da şu. Soruyorlar ona meditasyon nedir, nasıl meditasyon yaparsın? O da diyor ki alışverişe gittiğimde, köpeklerime yemek verdiğimde, sabunla çamaşır yıkarken bunların hepsi benim için meditasyondur. Yani bu temelde aslında zen mantığı dediğimiz mantık. Yani bir şeyi yapıyorsan onunla bütün ol. Çünkü o varlığın aslında bütünüdür. Yani evrenin ve doğanın bütünüdür. Bunu anlamak meditasyondur. Yoksa öteki türlü kalıplarla meditasyon olmaz arkadaşlar.